Gel bakalım. Seçiyordu.
İki tane kaldı.
Bu
Üç tane. Üç tane.
üç tanemiş. Fatih beni de şaşırtma Fatih. Ver, ver onları bana, ver, ver. Hediye ediyorum bunları. Bu altısı bir kilo yüz gram gelen üç tane, altı tane kaba balığın iki yüz lirası her yerde arkadaşlar. Bu üç tane lidakisi de hediyedir.
Al bir tane daha. Al bir tane daha.
Bir tane daha attık. Ne kadar gönlü bol bir adamsın Mehmet abi.
Ee, başka?
iki yüz beşi iki yüz onu geldi. iki yüz ellisi geldi buranın. iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi, iki yüz sekseni. Var mı iki yüz seksende iki yüz doksanı, üç yüzü karşımda buranın. üç yüz onu, üç yüz yirmisi ablamda. üç yüz otuzu kardeşimde. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Yazdık oraya. Tamam. Gel bakalım.
Abi hep birer tane koy oraya hediye de.
Bu üçü bir kilo yüz elli gram gelen üç devrende iki yüz elli lirası var. iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı, altmış beşi, yetmişi geldi oradan. iki yüz sekseni babada. Var mı iki yüz seksende iki yüz doksanı, üç yüzü yukarıda buranın. Yazdık yukarı. Gel bakalım. Bu bir kilo yüz elli gramında iki yüz elli lirası var. elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı. Var mı iki yüz doksandan fazlası? Sağımızda. Bu üçü bir kilo yüz gramında iki yüz elli lirası var. Var mı iki yüz elliden fazlası arkadaşlar? iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı babada buranın. Yazdık bunu da babaya. Gel.
Evet.
O içinde su mu var onun? Ver alayım abi. iki yüz altmış lira babada verecek sana.
Ben uğraştırmayayım diye poşetten koydum.
Su var ama babacığım içinde.
Tamam, tamam.
O yüzden yani hariyetin olsun her şey. Bu yüz seksen gram gelen tek kalamarın da otuz lirası var arkadaşlar. otuz beşi, kırkı, kırk beşi, yüzü geldi buranın. yüz onu, yüz yirmisi geldi. yüz otuzu var mı yüz otuzdan fazlası? Bu da karşımdaki abimde. Ne kadar kibar açıyorsunuz. Bu bir kilo yüz gram gelen tek yakışıklı topana da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz elli. Bu yüz elli beşi karşımda buranın. yüz altmışı arkamda, yüz altmış beşi geldi. yüz yetmişi var mı yüz yetmişten fazlası? Arkamızda bir yüz yetmiş. Üstüme sürmeden ver lütfen.
Evet.
Bu bir kilo yüz elli gramın da yüz elli lirası var arkadaşlar. Bu topanın var mı yüz elliden fazlası?
yüz altmış.
yüz altmışı yüz yetmişi geldi buranın. Yazdık oraya. Gel bakalım. Bu bir kilonun da yüz kırk lirası var. Var mı yüz kırktan fazlası? Bunu da sağımıza yazdık.
Ver bir tane daha satacağım. Ver şunu da ver.
Eyvallah.
Ver. Bu kim bu?
Nasıl?
Bu dokuz yüz seksen grama da buranın da yüz lirası her yerde. yüz beşi, yüz onu, yüz on beşi, yüz yirmisi, yüz yirmi beşi karşımda, yüz otuzu geldi, yüz otuz beşi karşımda. Yazdık yüz otuz beş lira karşımıza. Gel bakalım. Başa mı döndün Mehmet abi? Evet. Çok hızlısın Mehmet abi. Bu bir kilo yüz gram gelen irili ufaklı lidakiye de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz beş. Bu lidakiye yüz otuz beşten fazla veren var mı? Abim de bu. Gel bakalım.
Al abi.
Bu bir kilo yüz elli grama da buraya da böyle olduğu gibi yüz kırk orada. Var mı yüz kırkı? yüz kırk beşi geldi buradan. yüz ellisi karşımda. yüz elli beşi. Bu da solumuzdaki kardeşimiz de. Bu altı yüz elli gramın da altmış lirası var. Var mı altmıştan fazlası? altmış beşi geldi. yetmişi, yetmiş beşi, sekseni karşımda. seksen beşi bu da solumuza yazdık. Gel bakalım.
Evet. Sade.
Bu bir kilo yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz otuz. Orada. Var mı yüz otuzdan fazlası arkadaşlar? Yazdık bunu da oraya yüz otuz. Gel canım abi.
Tamam arıyorum. Efendim.
Bu bir kilo iki yüz elli grama da buraya da olduğu gibi yüz elli.
İyiyim valla. Ne yapıyorsun?
Bir kilo iki yüz elli gram çünkü burası. Yazdık bunu da yanımıza.
Şeydeyiz, Şebitlerde.
Gel.
Bostane.
Konum atalım gelsin balık alsın.
İhale.
Söyle.
Bak seni çağırıyorlar. <laughs>
Bu bir kilo altı yüz gramı arkadaşlar.
İhaleye geldik ya.
Burayı da uygun açacağım. Burayı da alan kazansın. Bir kilo altı yüz gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi yüz seksen lirası var. yüz seksen beşi, yüz doksanı, iki yüzü, iki yüz onu, var iki yüz yirmisi.
Öyle geçiyor. Buranın öyle geçiyor.
Var mı iki yüz yirmiden fazlası?
Bostan tarafı.
Yazdık bunu iki yüz yirmiye. Gel bakalım. Gel.
Bilmiyorum hiç pahalı ucuz.
Bu bir kilo iki yüz gram kabalı balıklar da var içinde arkadaşlar bunun.
Şey istiyor musun? Alayım mı sana?
Bunun da yüz elli lirası var. yüz elli beşi, yüz altmışı geldi buranın.
Herkesin almışsınızdır.
Yazdık bakalım.
İyi. Tamam o zaman dur ben atarım.
Bunu da böyle elden ele ablama gönderiver.
Tamam o tamam. Tamam baba. Hadi hadi.
Bu bir kilo yüz elli grama da buraya da olduğu gibi yüz elli. Orada yüz elli beşi karşımda, yüz altmışı yukarıda. Yazdım bunu yukarıdaki kardeşime yüz altmış lira.
Hı?
Ver bakalım Mehmet abicim.
Hı.
Bu dördü beş yüz elli gramın da elli lirası var.
Şeylerden.
Var mı elliden fazlası? Yaz bakalım. Nerede var diyen abim. Oraya elli lira yazın o balığı. Son uç noktaya gönderin.
Bir tane de lidaki atalım diyorsun. Bu bir kilo yüz gram üç levrek, bir tane de lidakisi var arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi iki yüz otuz. Bu levrekli balığı olduğu gibi iki yüz otuz hanımefendi de. Gel bakalım.
Yumurtası taşıyor.
Ne yapıyor?
Yumurtası
E biz yiyelim o zaman, niye satıyoruz Mehmet abi?
Ye o zaman. Ye o zaman.
Bu bir kilo üç yüz gram gelen yumurtalı Mavraki'den satmaya devam edelim arkadaşlar. Kendinin dörtte biri kadar yumurtası var galiba bunun da. Bu Mavraki'de böyle olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası? Yaz bakalım. Yazdık oraya.
Al abi.
Gel. Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklarında arkadaşlar buranın yüz elli lirası var. yüz elli beşi, yüz altmışı geldi, yüz altmış beşi. Var mı yüz altmış beşten fazlası? Yazdık mı yüz altmış beş lira? Gel abim. Bu altısı bir kilo gelen kabalı balıklarında yüz elli lirası var. Var mı yüz elliden fazla? yüz elli beşi, yüz altmışı geldi buranın. Sen de kardeşim yüz altmışı. Yaz bakalım oraya bir yüz altmış lira. Bu dördü altı yüz gramında altmış lirası var. altmış beşi geldi oradan, yetmişi geldi. Var mı yetmişten fazlası? yetmiş beşten fazla yaran var mı? seksenden fazla yaran var mı buraya? Sağımıza yazdık. Nerede yaz diyen abim? Buyur. Heh, canım abim benim. Eline sağlık. Mehmet abi yoruldum farkındayım ama.
Yok yorulmadım da kasayı geri çevir.
Bu bir kilo üç yüz elli gram gelen üç devre arkadaşlar. Buranda böyle, buraya da böyle olduğu gibi üç yüz otuz. Buraya olduğu gibi üç yüz otuzdan fazla yaran var mı? üç yüz kırktan fazla veren var mı? Yaz bakalım bir. üç yüz kırk. Nerede üç yüz kırk?
Tek bir tane alabilir miyiz?
Burada. Efendim?
Bir tane alabilir miyiz?
Bir tane alabilirsin. Yardımcı olacağım abi sana. Bu bir kilo üç yüz üçü bir kilo üç yüz grama da buranın üç yüz yirmi lirası var. Var mı üç yüz yirmiden fazlası? yirmi beşi otuzu geldi abimden. üç yüz otuz beşi üç yüz kırkı. Yaz bakalım bir üç yüz kırk lira. Bir saniye. Bunu da aç poşetini. Bunu da böyle ee, yüz on lira yazın oraya. At bakalım Mehmet abi. Bu üçü bir kilo iki yüz gramında üç yüz lirası ablamda arkadaşlar. Var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi üç yüz onu geldi. Var mı üç yüz ondan fazlası? Bunu da ablama yazdık.
Tamam burayı kapat. Lütfen git durun.
Bu üçü bir kilo yüz elli gramında iki yüz elli lirası var. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz elli beşi iki yüz altmışı geldi oradan. iki yüz yetmişten fazla yaran var mı? Solumuzda iki yüz yetmiş lira. Gel abi. Gel canım abi.
Evet evet.
Fıstık fıstık. Şöyle yapalım mı onu, böyle birbirine yakın olsun mu? Bu ikisi bir kilo üç yüz gram gelen iki levreye de buraya da olduğu gibi üç yüz elli, üç yüz elli beşi, üç yüz altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, doksanı, dört yüzü kardeşim de dört yüz onu yukarıda. Var mı dört yüz ondan fazlası? Yazdık bunu sağ uç noktadaki kardeşimize. Bu ikisi bir kiloya da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi iki yüz elli lirası her yerde buranın da. üç yüzü direkt geldi. Var mı üç yüzden fazlası? Yaz bakalım bir üç yüz lira. Hoppa.
Burada.
Bu ikisi bir kilo yüz elli gramında. Buranın da iki yüz altmış lirası her yerde. altmış beşi, yetmişi, üç yüzü geldi arkadan.
Al abi.
Orada kardeşimden. üç yüz yirmisi arkamda. Yazdık bir üç yüz yirmi. Gel bakalım sevgili abim.
Abim uzatıver sana zahmet.
Bu ikisi bir kilo iki yüz gramında üç yüz lirası var. üç yüz beşi, üç yüz onu, üç yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Yazdık. Geç kalma. Gel. Son mu?
Kaçtı bu üç yüz?
Bu olmadı yalnız Mehmet abi. Bir tane daha istiyorum oraya. Yani boyutları yakın olanlardan. Bu üçü bir kilo üç yüz elli gramında üç yüz lirası var. beşi, onu geldi, on beşi, yirmisi. Var mı üç yüz yirmiden fazlası? Yazdık yukarıda. Sende, sende. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Orada var mı iki yüz elliden fazlası arkadaşlar? Yazdık bir tane de iki yüz elli. Gel bakalım. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Yaz bakalım. Şöyle yapalım ya. Ona iki yüz elli yaz. Nerede balığı alan? Hanımefendi. Buranın iki yüz, buraya iki yüz elli dediğimde yaz diyebilirsiniz. O para da zaten sizde yani. Başka biri fiyat vermezse. Sizi de zedelemek istemiyorum. Balıkçımı da kollayacağım. Sizi de kollayacağım. O konumdayız yani. Anlatabildim mi?
Ortası olsun o zaman.
Ona iki yüz elli yaz.
Ortası olsun.
Efendim?
Ortası olsun diyorum.
Yok, ortası olmasın. iki yüz elli lira yazdık balığı oraya.
Ha tamam.
Bilinçlensin yani. Herkes bilinçlensin. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz elli arkadaşlar orada. Var mı iki yüz elliden fazlası? Yazdık oraya bir iki yüz elli. Gel bakalım sevgili abim. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Var mı orada iki yüz ellisi, iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı geldi. Yazdık bunu da sağımıza bir iki yüz altmış lira. O cici kıza bunu böyle uzatıver.
Bu beşi bir kilo gelen kabalı çupralı balıklara da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi geldi buranın. otuzu yanımda, otuz beşi. Var mı iki yüz otuz beş? iki yüz ellisi geldi buranın. iki yüz altmışı karşımda. iki yüz yetmişi babada. Yaz bakalım, baba inatçı çıktı. Bunu babaya bir zahmet uzatıverin arkadaşlar. Bu bir kilo yüz gram geliyor. üç tane, iki tane, iki tane yeri mırmır, üç tane de kabalidaksısı var arkadaşlar. Burada olduğu gibi iki yüz lirası var. beşi, onu geldi. on beşi yanımda, yirmisi abimde, yirmi beşi, otuzu yanımda, iki yüz otuz beşi, iki yüz kırkı karşımda, kırk beşi, ellisi geldi, iki yüz elli beşi yanımda. Yazdık bunu da iki yüz elli beş lira yanımda.
Bir tane alabilir miyim ben ya? Tek bir tane.
Tek bir tane levrek istiyorsunuz. Hangi yaşındadır ya, bundan mı yapalım? Yaz bakalım buna da. Aç poşeti. Ona da yaz bir yüz on. Ver bakalım. Bu üçü bir kilo iki yüz grama da buraya da buraya da böyle olduğu gibi iki yüz seksen orada. iki yüz seksen beşi, iki yüz doksanı geldi buranın. doksan, üç yüzü geldi abimden. üç yüz onu. Var mı üç yüz ondan fazlası abimde? Gel bakalım.
Sağ tarafta mı?
Şu, şu yakışıklı abimde aradaki. Bu üçü bir kilo yüz elli gramın da buranın da iki yüz yetmiş lirası var arkadaşlar. iki yüz, üç yüzü geldi buradan. Var mı üç yüz onu geldi. Yaz bakalım bir tane de üç yüz on. Sağ, sağ uç noktadaki abimde. Gel Mehmet abicim. Gel canım abicim.
Bu arkadan mı geldi?
Arkadan geldi.
Hayır hayır, arkadan balık gelmeyecek.
Gelmeyecek, hayır hayır hayır.
Buradaki balık bitmedikten sonra arkadan balık yok. Bunu bak, ben ne kadar hakkaniyetli davranıyorsam siz de öyle o kadar hakkaniyetli davranın lütfen.
Söyledim.
Bu Meksinar'dan satmaya devam edeceğiz. Bu dokuz yüz gram gelen tek yakışıklı Meksinar'a da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz on. Bu orada var mı yüz ondan fazlası? Yaz bakalım bir tane de Şakir kardeşimize. Gel. Bu dokuz yüz seksen grama da buranın da yüz on lirası var. yüz on beşi geldi. yüz yirmisi abimde, var mı yüz yirmiden fazlası? Yazdık bir yüz yirmi ama böyle e, boy, boylu balıklara da büyük poşet açabilirsin. Peki. Aç bakalım bir tane. Peki derken deneme yapıp koyalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Neredeydi balık?
Arkada, arkadaki abimde. Bu yedi yüz seksen gram gelen tek Meksinar'da da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi seksen. Var mı seksenden fazlası? doksanı geldi buranın. yüzü arkamda. Yazdık bir tane de yüz. Gel canım abim. Bu üçü bir kilo yüz gram gelen üç devreye de buraya da böyle olduğu gibi iki yüz elli orada. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi geldi buranın.
Bu mısırdı galiba değil mi?
yetmiş beşten sekseni karşımda yazdım karşımdaki abime. Gel iki yüz seksen.
iki yüz seksen değil mi o?
At, at abi, at. Bu üçü bir kilo <clears throat> dört yüz gram gelen üç levreye de arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi üç yüz elli. bir kilo dört yüz gramdır burası ama. Buraya olduğu gibi üç yüz otuz. Orada. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Yazdım abi balığı. Kusura bakma. Gel. Bu üçü bir kilo üç yüz elli gramın da üç yüz otuz lirası var. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Bunu da sana yazdım abi. Aynı balık elli gram eksiği. Biraz daha uygun almış oldum ben de. Bu üçü bir kilo dört yüz grama da buraya da olduğu gibi üç yüz otuz. Orada üç yüz otuz beşi arkada. üç yüz ellisi geldi abimden buranın. Yaz bakalım bir üç yüz elli. Gel canım abi. Bu üçü bir kilo üç yüz elli grama da buranın da üç yüz otuz lirası var. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Bunu da abime yazdım.
Bunları bir kere daha söyleyelim mi yoksa?
Arkadaşlar iri levrek almak isteyen var mı içinizde? Sen alacaksın. Vallahi para yok üstümde abi ya, yemin ederim. Yarın verirsin abim. Canım abim ilk defa aramıza katılmıyorsun. Her gün geliyor. Ha, tamam bak bu sevgili abim sana yardımcı olacakmış. Diyor ki o bana atar, ben ona, ben size veririm diyor. Bu bir kilo, iki kilo üç yüz elli gram gelmişti. Normalde altı yüz lira bunun toplam fiyatı vardı ve ben size bunu bin iki yüz lira demiştim. Buranın bin iki yüz lirası karşımda. Var mı bin iki yüzden fazlası? Yazdık bunu bin iki yüz lira karşımıza. Yanlış hatırlamıyorum değil mi arkadaşlar? Düzeltin.
Doğru doğru doğru.
Düzeltin yani.
iki kilo yüz gram doğru.
Bu buna da e, iki kilo yüz gram geliyor demiştim. Buna da bin yüz lira demiştim, öyle hatırlıyorum. Var mı buna da bin yüzden fazla veren arkadaşlar? Bu da oradaki kardeşim de. Yazdık onu da. Bu balıkların ikisi de Sejon'unmuş abi.
Evet.
Gel bakalım. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz elli arkadaşlar bu levreklere. Var mı iki yüz elliden fazlası? Yazdık bakalım. Geç kalma sevgili abim ama geliyorum şimdi. Sana da geliyorum.
iki yüz elli değil mi?
Evet evet. Bu üçü bir kilonun da iki yüz elli lirası var. Var mı iki yüz elliden fazlası? Bunu da soldaki abime yazdım. Evet. Ver bakalım, ufak melekopumuzu da hediye edelim. Bu altı yüz elli gram gelen iki levreye de buranda yüz lirası her yerde arkadaşlar. yüz beşi, yüz onu, yüz on beşi geldi oradan. yüz yirmisi, yüz yirmisi orada. yüz yirmi beşi karşımda. Var mı yüz yirmi? yüz otuzu geldi. yüz otuz beşi abim de. Yazdık oraya bir yüz otuz beş lira. Gel bakalım. Çiftle Mehmet abi.
Ha durun sen.
Çiftle. Çiftle.
Bu ikisi bir kilo dört yüz elli gram gelen iki topana da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz yirmi. bir kilo dört yüz elli gramdır. Bu topanlar olduğu gibi iki yüz yirmi. Şuraya bırakıyorum. Almak isteyen varsa alabilir arkadaşlar.
Alacağım.
Bu sekiz yüz elli grama da buraya da böyle olduğu gibi yüz on bu topana.
Yaz.
Orada yüz onu, yüz on beşi geldi.
Yaz.
Yazdık bir yüz on beş gel.
Gençler ben gene unuttum ben gene ya dur. Tamam.
Bu ikisi bir kilo üç yüz elli grama da bunun da yüz elli lirası var. Var mı yüz elliden fazlası? yüz altmışı, yüz altmış beşi geldi. yüz yetmişi yazdık bir yüz yetmiş. Sağımızda uç noktada. Buraya bu beş yüz gram gelen tek topanın da buranın da elli lirası var arkadaşlar. elli beşi altmışı geldi. yetmişi arkamda yazdık arkamıza bir yetmiş. Biz buraya ne demiştik? Bana bir hatırlatır mısınız?
Bir daha iki yüz otuz.
iki yüz otuz mu demiştik? Buranın da iki yüz lirası var arkadaşlar. iki yüz beşi iki yüz onu geldi. Var mı iki yüz ondan fazlası? Sana verdim ben bu balığı abi.
Ben götürüyorum bak.
Arka tarafa geçtik.
Buradaki balık bitti mi?
Bitti, bitti.
Gel.
Geliyor.
Gel. Yalnız ona da e, dikkat edin, sırasına göre gelin. Tamam. Güzel.
Afiyet olsun.
Bu bir kilo iki yüz gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya böyle olduğu gibi yüz elli. Bu lidaki olduğu gibi yüz elli. Yazdık bir yüz elli. Ver abim. Bıraktım oraya. Gel canım abim. Bu bir kilo iki yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz elli. Bu lidakiye. Lidakiyi çevir sevgili abim. Oradan onun değişik bir balığı. Kefal getir. Levrek getir. Getir. Tut onu. Nasıl diyor o şarkı, nasıl diyor? Tut onu diyor, getir. Saçlarından tut getir. He. Hatırladım. Bu üçü bir kilo üç yüz gram gelen üç meksiner de buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz. bir kilo üç yüz gramdır. Çevir sevgili abim bunu da. O saçından tutup getireceğimiz şey bu değilmiş. Levreklere getir. Kuyruktan. Kuyruktan. Şarkıyı yeniden yazacağız o zaman. Ama gel gel bir tane daha. Bu üçü bir kilo yüz elli gram gelen üç devreye de buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Tüm balığı getir. Buraya koyalım. Arkadaşlar fiyatları belli balıkların. Ben balıkları buraya koyacağım. Arzu ettiklerinizi söyleyeceksiniz. Ben de size yardımcı olacağım.
Tek bir tane alabilir miyim?
Tek bir tane istiyorsun. Bu şunu o zaman bak. En talihlisi bu geliyor gözüme. Tamam.
Daha irisi olabilir. Fakat kardeşim buradan istediği için buradan veriyorum. Buraya böyle olduğu gibi e, yüz beş lira yazın oraya olduğu gibi yüz beş lira. Hadi bakalım.
Bir balıkları koyalım. Hangileri istiyorsanız söyleyin verelim.
Yardımcı olacağım ben. Şu balıkları bir koyayım. Ama öyle sırf poşette değil. Bunu da alacaksın. Oraya koyacaksın. Uzun zamandır aramızda yoksun. Buraya da olduğu gibi iki yüz yazıyorsun. Kimin balığı da bu?
Ablanın.
Tamam, hanımefendininmiş. Evet arkadaşlar, arzu ettiklerinizi söyleyeceksiniz. Karışmasın balıklarınız. Bir poşet daha alabilir miyim? Bir saniye, bir saniye hanımefendi. Şunu buyurun. Evet arkadaşlar.
Vay be, istersen bunu da koyuver.
Var var, aynısı var.
Ver bana.
Aynısı var, var, var abi.
Var mı?
Aynı balık var. Burayı şişirmeyelim yani, onu demek. Hareket etme şansımız. İyi bakın kendinize, güle güle. Buyurun. Levrek. Bu levrekten mi istiyorsun? Kaç tane istiyorsun? Şurada levrek var, burada levrek var. Şunu e, açıklamasını şöyle yapayım. Balıkları tutan farklı kişiler farklı, balıklar aynı. Yani ben seçmeyeyim, siz seçin, o yüzden tamam. Hayır, o anlamda değil. Hanginden istiyorsunuz? Bundan mı istiyorsunuz? Tamam, okey. Kaç tane istiyorsunuz?
Gel ne yapıyor amcalar?
İki tane. Böyle iyi mi? Şöyle yapalım. Bu daha yakın sanki. Boyutları da birbirine yakın olsun.
Balık kimin? Nar çiçeği mi o?
Bunlar çiçeğiymiş abi.
Evet.
Bu yüz yetmiş beş lira burası. Nar çiçeğine yüz yetmiş beş lira gidiyor.
Levrek var mı abi?
Var var.
Sıradan mı alıyoruz? Nasıl?
Hangini beğenirsen söylüyorsun, veriyorlar abi.
Ha, söylüyoruz mu?
Beklerseniz onu bir yüz yetmiş beş yazdın değil mi?
Evet.
Buraya da yüz yetmiş yazıyorsun. Nar çiçeği.
Tamam.
Vereceğim abi. Şu şeyi kafamız karışmadan şu kardeşimin işini bir halledeyim. Ee, buna da doksan yazıyorsun. yüz yetmiş beş artı doksan.
Ne?
Bu hanımefendinin.
Ya bu da levrek mi?
Sen iki tane.
Ufakmış. Büyük mü?
Böyle iyi mi? İkisi boyutları. Burası da, buraya da yüz seksen yaz.
Müdürüm dört tane de ben alabilir miyim? Abi dört levrek bana.
Hangi, o mu bu mu?
Ortadan dört tane.
Bur, buradan dört tane istiyorsun.
Abi dört tane de bana.
Vereceğim abi. Burası da e, üç yüz kırk tutuyor. Buraya üç yüz otuz yaz. Buraya da üç yüz otuz yaz.
Kilosu iki yüz elli. Allah Allah. Ulan ne kadar gelmiş.
Evet, başka isteyen kimdi?
Dört tane abi benim levrek.
Şimdi bu abimin.
O dört tane benim.
Bu
Tamam. Onu bir şöyle bir koyalım.
üç yüz otuz en son verdiğin.
Sen de dört tane istiyorsun değil mi sevgili abi?
Evet evet evet.
Tamam.
Levrek abi.
Şimdi
Başka var mı levrek?
Beş tane kaldı. Vereyim mi beşini de?
Ver ya be.
Tamam. Burası da normalde üç yüz doksan yapıyor. Burada üç yüz seksen yaz. Tamam.
Hocam bir tane vereceğim mi bana?
Vereceğim abi. Vereceğim. Şunu şuradan Mehmet abiciğim. Değmez size, merak etmeyin.
Sen.
Geliyor.
Ver abi.
Al abi.
Çünkü o balığı da kendine biraz yaklaştırayım.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Sağ olun. Mehmet abi kolay gelsin.
Güle güle iyi bak kendine. Hangini istiyorsun abim?
Şunu da şunu.
Bu ve bu.
Eyvallah.
Bu ve bu. Buraya da yüz yetmiş yaz.
Hocam üç tane levrek yapma.
Yaptım abim. Mıstığın balığı giden balık.
yüz yetmiş beş dedim ama en son.
Evet, yüz yetmiş dedim. Bak yüz yetmiş beş yaptı, yüz yetmiş yazdım. Buraya da üç yüz tutuyor, iki yüz doksan yazın.
Üç levrek bende.
Kim istedi? Sen istedin, o yana geçti. Siz bir tanesini mi istiyorsunuz?
Kaç para?
iki yüz doksan en son verdiğin.
Buraya da seksen yaz. Bitsin. Sıkıntı yok. Bu levre isteyen var mı arkadaşlar?
Abi kimin üç yüz seksen denmiş levrek dört beş tane.
Sevgili abim, ne haber?
Sağ ol.
Muhittin abi.
Bereketli olsun.
Muhittin abi üç yüz seksen bu.
Bitir işi.
üç yüz seksen.
üç yüz seksen mi olacak?
Evet. Arkadaşlar bakın bu balık da yüz lira yapıyor. Bu balığa da doksan lira veren alır diyecektim. doksan lirası sende abi bu balığın.
O deminki iki yüz doksandı o.
Bir kilo, dört tane değil mi? Dört tane balık.
Bir poşet daha verir misin abi bana
O değil.
doksan.
rica etsem?
Neyse aldı tamam.
Al bakalım.
O en son tek levreye ne dedin? Tek levreye ne dedin en son?
doksan. <clears throat> doksan.
doksan.
doksan, yüz yapıyordu doksan. Efendim Zafer.
Evet.
Günaydın abiciğim.
Bunlar ne? Bunlar ne abi?
Kefa.
Bir kasayı istiyorum, temizlet gönder.
Kefa.
Bu, bugünü kurtarayım yani. Tamam canım benim, sağ ol.
Başka kalan yok değil mi? Tamam, kolay gelsin.
Ne zaman elimizde olur? Çok da onu şey yapma yani, o, o saatlere bırakma, on ikide en geç burada olsun.